Herkese selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugünkü videomda size VEGA markası yeni bir kepçe gönderdi. Yaklaşık bir iki hafta geçti aradan. Garantiden değiştirdik arkadaşlar biz bu kepçeyi. Öbüründe sorunlar vardı. Tabii ki bu da o numunelikte, yani test aşamasına giren bir modeldi. Bu da şu anki güncel yapılmış bir kepçe. Şimdi arkadaşlar marka öbürüne baktığımız zaman bu daha güzel yapılmış. Çok güzel olmuş. Hem de bayağı bir yani titizlikle yapılmış bu model. Zaten sosyal medyada işte sayfalarına baktığımda mesela bu tarz kepçe modellerini genelde üretmeye başlamışlar. Biraz daha iyileştirmişler. Bu bayağı bir iyileşmiş. Bayağı bir güçlendirilmiş. Bayağı bir iyi hale gelmiş bir kepçe arkadaşlar. Altı damper valfi, spot valfi, çift etkili pistonlar bulunmakta. Yeterli. Şimdi ağzı sökülebilir hale getirmişler rahatlıkla. Mesela işte köyde biri olur, şey yapar mesela sorun yaşarken rahatlıkla sökebilirsin diye ya da usta olsun. Tamiri kolaylaştırmak adına jacklı yapmışlar. Şu malzeme bayağı bir değişmiş arkadaşlar. Bütün malzemeler yani malzemeyi bir değiştirmişler arkadaşlar. Yani böyle ağza dokundum da mesela öbürüne şey geldim, ona bayağı bir tok ses geliyor arkadaşlar. Yani bayağı da ağırlaştırmışlar bu kepçeyi. Traktöre taktığımızda öbür kepçe lastikleri indirmiyordu. Bu hafiften lastikleri de indiriyor. Ağzı bayağı güçlen değiştirmişler. Zaten bu en son gelişmişi bu. Daha da geliştireceklerini bilmiyorum. Şimdilik güzel olmuş. İşte şuradan güçlendirmiş. Alttan şöyle bir güçlendirmiş. Ondan sonra işte şuraları güçlendirmişler. İşte şu kısımları, şu kısımları bayağı bir güçlendirmişler arkadaşlar. Aranılan bir kepçeye dönüştürmüşler resmen. Benim hoşuma gitti. Bir de ayakları mesela bir tık yüksek delmişler. Bu da gayet güzel. Çünkü takarken rahat, öbürünü ters çevirerek takıyorduk. Mesela ters çeviriyorduk. Yani şu kısmı şöyle çeviriyorduk. Ama artık gerek kalmadı. Şurayı söküyoruz. Şöyle çekiyoruz. Civatayı takıyoruz. Bitti.
Bir de bizim önerilerimize dikkate almış ya, firmanın sahibi Yasin Bey'e teşekkür ediyoruz bu konuda. Çirkin duruyor mu? Yani ama önemli olan kalabalık olmasın ortalık. Bayağı bir şey yapmışlar. Mesela şu kısımları sabitlemişler. Hortum işte bir öbüründe çıkıp duruyordu. Sorun teşkil ediyordu. Hem yaralanmaların da önüne geçilmiş. Ekstra olarak Ar-Ge yaptıkları için şunları sabitlemişler. Niye sabitlemişler? Şu öbür tarafta da olması lazımdı. Öbür taraftan gösterebilirim. Buralarda sabitlemiş ki en azından iş kazalarının önüne geçilmesi adına yapılmış. Ben hiç markada görmedim bunu. Gayet de güzel olmuş. Şimdi markayı araştırdığımda gayet yani Ar-Ge'ye, araştırmaya, geliştirmeye çok önem veriyor. Yani müşterilerine en iyi şekilde kepçe yapımını sağlamaya çalışıyor arkadaşlar. Şimdi alabilir miyim? Bayilik almak isteyen arkadaşlarımız vardır. Ya da işte almak isteyen arkadaşlarımız vardır. Tavsiye ederim arkadaşlar. Marka ürünün arkasında arkadaşlar. Ürünün arkasında olmasaydı bize bunu gönderir miydi? Göndermezdi. Der ki işte konuştuğumuzda kardeşim sen mahvettin işte senden kaynaklandı. Sana bir şey göndermiyorum. Sana yapmıyorum. Şu kadar olsa masrafı sen karşılarsın gibi gibi laflar konuşurdu. Şimdi parasal bir konu bu. Şimdi kimisi de der bana markadan para mı kazanıyorsun? Hayır. Markanın bana bir kazancı yok. Garantiden değişim yaptık. Öbürü de zaten bayiye gidecek. Bayiden de fabrikaya geri dönecek. İyi ki bunu almışız diyorum. Niye? Ondan da bahsedeyim. Her şerde bir hayır vardır diye bir söz vardır. Yani bir şer gördük, hayır gördük. Yani Allah bunlara da tamamına da hayrını göstersin yani. Yani tanışmışız fabrikanın sahibiyle. O konuda da teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Hem bizi de dinlediği için hem önerilerimizi, fikirlerimizi aldığı için yani teşekkür ediyoruz. Diğer kepçelerde mesela şey görmedim de. Mesela bunlara beyin takılıyor mu bilmiyorum. Ben sağlıklı olacağını düşünmüyorum da. Takılırsa iyi mi olur kötü mü olur bilmiyorum. Ben detaylı bir araştırma yapmadım. Onu söyleyeyim. Şimdi yükte beyin dayanacak mı dayanmayacak mı bilmiyorum. Şu aralara beyin takıyorlar işte. Ki pistonlar oynamasın diye. Ya bunlarda da oynasın yani o kadar da önemli değil. Zaten bu asistan kepçe. Yani alınır mı alınır. İşte 3-4 katı para vermektense 400-500 bin lira para vermektense ön kepçeye mesela yılda 1-2 sefer işiniz görecekse gayet işinizi görür. Şurada da birazcık gübremiz var. Yaza kalmaz zaten bunlar yumuşayacak. Bayağı bir yumuşayacak. Mesela doldururken bir video çeker paylaşırım.
Bir de önerim var hafiften. Hafiften de bir şu pistonu kısaltabilirler mi? Çünkü şu ağzın birazcık yukarı bakması iyi olurdu. Ha, gerçi aslında gerek de yok da şimdi. Kısaltabilirler mi bilmiyorum pistonu. Ha, gerek var mı? Bence yok. Niye? Çünkü kaldırdığınız zaman mesela çok şey yaparken şöyle üste kalkıyor ya. Dökülme riski var. Herhalde bunu hesaplayarak da yapılmış olabilir. Hoşuma gitti arkadaşlar. Yani marka gerçekten almışız. Bunu satan Dekabirliğe de teşekkür ediyoruz, markayı satana. Yani iyi ki almışız. Yani iyi ki de bir insanla tanışmışız. Çok değişiklik yapılmış arkadaşlar. Yani öbürüne baktığımız zaman bayağı bir değişiklik var. İşte sabitlemişler, jack bağlamışlar. Tabii boyaya, etikete önem gösterilmiş. Malzemeyi herhalde A'dan Z'ye değiştirmişler. Ya emin değilim de. Şimdi sormak da lazım. Gayet iyi yapılmış. Özenilmiş. Bayağı yani. Yani tek bana yapmadı. Yani herkese yapıyor. Her bayiye. Bir de önerim daha var. Bom diyoruz biz burada. Kancalı vinç tarzı. Şu kısmı mesela ağzı söküp örnek vereyim. Şu kısmı kullanmadan kullanılabilir. Bom diyoruz biz burada. Kanca vinç gibi bir vinç yapabilirler. Bir de ekstra olarak şu ağızları sivriltebilirler. Güzel olur. Daha şeyli gözükür. Hoş gözükür. Tavsiyem var. Tomruk kepçesi olur. Mesela Samsun'da falan odun modun çekiyorlar yani. O şekilde bir kepçe yapabilirler. İşte şu kısmı sökeceğiz ağzı. Mesela ona göre de bir kanca yapılır. Şurayı şuraya takılır. Şu piston şuraya takılır. Yani 4 çıkışlı bir şey olur. Ondan sonra hem vinç görevi görür. Zaten 5 metre bayağı vinç için bayağı bir yeterli. Mesela 3 metreliklerinde de yapabilirler. Bu 5 metre yüksekliğinde. Yani 2,5 metre aslında ama şey şimdilik böyle kapalı yüksekliği. Ama yukarı çıktım 5 metreyi bulur yani. Ha, biz 5 metre kaldırmıyoruz, onu söyleyelim. Yani babam fazla fazla uzun olsun diye almıştı. Yani işte kamyona bir şey yüklerken falan lazım olur diye. Başka söyleyeceklerim ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bayilik almak isteyene gönül rahatlıkla bayiliğini alabilir yani düşünmeden.
Yani bir de eksik gidik bir sorun olursa örnek vereyim, yani ürünü geliştirmek isterlerse mesela firmayla danışabilirsiniz. İşte şu olsun bu olsun, işte özellik artsın diyebilirsiniz. Zaten Ar-Ge'ye önem veriyor. Zaten bu Ar-Ge'nin bir çalışması. Oradaki Yasin Bey'in Ar-Ge yapmasıyla alakalı. Yani hepsinin yani emek vermesi, gayet de emek verilmiş. Gayet de güzel olmuş. Şimdi ballandıra ballandıra anlatıyorum diyenler olacaktır. Cevabım da şu. Ben markayla çalışmıyorum arkadaşlar. Biz aldığımız ürün neyse ondan bahsediyoruz. Ne aldıysak o. Ha, şurada da bir gerberimiz var. Mesela o yani çok da iyi sayılmaz ama iş görüyor. Yani mesela pulluğumuz eksiği var mı? Var. Mesela 16 ayak istiyoruz. Mesela yapılabilir mi? Yapılır. Yani biz mal neyse onu söylüyoruz. Yani öyle kendi malımızda olsun, ilim malı da olsun fark etmez. Marka özelmiş arkadaşlar. Yani ben gördüğüm bu. Şu ağzı küçültmüşler. Niye küçültmüşler? Sansamya ağır geliyor ya da bazı dar alanlara girişmek için daha iyi yapılmış. Mesela bir 10 santim falan daraltılmış. Bu da güzel bir şey. Yani bizim için iyi bir şey. Biz ağ temizliği yaparken şu ağın içine girerken kepçeye sokarken ne yapıyorduk? Ondan bahsedeyim. Yani rahat girer. Mesela öbürü olsa girmez. Zaten biz metreyle ölçmüştük bayağı. Mesela o 180'de bu 170 falan da herhalde. Tam hatırlamadım. Yani aradan bir iki hafta falan geçti. 2 haftadır da elimizde bu. Öbüründe zaten öbürü de zaten gidecek.
Ya nereye gitti lan?
Bilmiyorum. Nasıl kepçe?
On numara mal ya. Yapanlar iyi yapmış ha.
Evet, marka daha da geliştirecek arkadaşlar. Daha güzel ürünler çıkartacak. Bu işte kancalı bom sistemini de uygulasalar yani opsiyon olarak. Bir de ekstra olarak hem tekerlek hem böyle bir ayak. Bir de olabilir ama tekerlek gerçi tutulmuyor diye biliyorum da. Yani yapar yapılmaz yani müşterilere kalmış bir şey. Müşteri opsiyonları sunabilirler. İşte çeşit çeşit opsiyon. Yani birazcık da güzel olurdu yani. Gayet de ben beğendim. Malzeme güzel olmuş. Mesela öbürünün de malzemesi iyiydi. Elastikti. Bunu malzeme bir tık daha böyle çeliğe yakın bir malzeme. Yani az bir şey karbon katılmış gibi bir şey sanırsam. Ben metalden anlamam da. Yani anladığımız neyse onu söylüyorum. Yani anladığım kadarıyla.
Yasin Kılcı'ya çok teşekkür ediyoruz. Hem ürününü geliştirdiği için hem de Ar-Ge'ye önem verdiği için bize hem yardımcı oldu hem de ilgilendi müşterilerine. Bayilik alacak arkadaşlara şiddetle tavsiye ederim. Alacak arkadaşlara da yılda işte 4-5 sefer ya da 6-7 sefer işte inek gübresi, koyun gübresi çekecek, yükleyecek arkadaşlarımız varsa şiddetle tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın, hoşça kalın.